Başlatmasaydın sesini.
Kızım saat kaç?
No.
Doydun mu?
Tayo.
Sen beni seviyor musun?
Baba.
Sen beni anlıyor musun?
Aferin.
Anna.
Sen benim adımı biliyor musun?
Bir.
Kızım çişin geldi mi?
Kaka.
Uykun geldi mi?
Ali.
Aferin.
Hatice teyzeyi çağır hadi.
At.
Hadi çağır Hatice teyzeyi.
Hemen. Baby. Baby. Mami.
Dur.
Mami. Baba.
<laughs>
Merhaba.
Hadi göz at kameraya. Öpücük at. Bay bay yap.
Merhaba de.
Eva.
Aferin. Babam de.
Babam.
Dedem de.
Dedem.
Annem de.
Annem.
<laughs>
Anne.
Dur ben.